Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Seen a lot of change, been through a lot of pain.
Sessizce Bir Aşk kanalı Hazal Subaşı ve Erkan Meriç çiftinden romantik videolarla yine sizlerle beraber.
Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay.
Muhteşem ikilinin en romantik görüntülerinden, en özel karelerinden, en güzel paylaşımlarından hazırladığım yeni videolarımızı, yeni paylaşımlarımızı sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar.
I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time.
Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın.
I thought I would never be fine.
Yeni görüntüler, yeni paylaşımlar izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın.
I strive just to say I'm alright.
Hoşça kalın.
And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.